Şeyhül Ekber, o büyük zat, Allah dostu büyük alim, manevi olarak baha biçilmez eserlerini bizlere bıraktığı için ışıklar içinde olsun. Allah razı olsun diyerek başlamak istiyorum değerli dostlar. İbnül Arabi Hazretlerine göre hakikatin özeti. İbnül Arabi'ye göre hakikat tektir ve o da Allah'tır. Varlık dediğimiz şey, bu tek hakikatin farklı suretlerde görünmesinden ibarettir. İnsan, kendini bağımsız bir varlık sandığı sürece haktan perdeli yaşar. Nefsini tanıdığında ise aslında Rabbini tanımış olur. Nefisin perdesi vardır. O perdeyi açan ışığı içeri alır. İlahi ışık. Kendini bilen Rabbini bilir sözü, akılla değil, ilahi tecelliyle gerçekleşen bu idraki anlatır. Kul hak değildir. Fakat benlikten arındığında hak kulda tecelli eder. Bu hal vahdet idrakidir. Cennet bir mekan olmaktan önce kulun hak ile beraberliğidir. Allah kulundan razı olur, kul da Allah'tan razı olur. Bu karşılıklı rıza, benliğin yok oluşu ve hakikatin açığa çıkışıdır. Zıtlıklar, çokluk ve ayrılık yalnızca zahirde vardır. Hakikatte tek gerçek bulunduğu için karşıtlık da yoktur. Alem bir gölge gibidir, geçicidir. Kalıcı olan yalnızca haktır. İnsan neye bakarsa baksın, aslında onu görür. Önce de o vardır, sonra da o vardır. Görünen her şey onun isim ve sıfatlarının tecellisinden ibarettir. Levh-i mahfuzda, kainatta, alemlerde her şey Allah'ın ezeli ilminde yazılı olan insanı kamilde gizli. Kitap sen, levh-i mahfuz sen, okuyan da sen, yazan da sen, kapıyı çalan da sen, kapıyı açacak olan da sen, hatırla, özün, ruhun her şeyi biliyor. Sizlere önemli bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Her sabah uyandığında yeniden doğduğunu hatırla, yeni bir gün yeni doğuş ile yaratımı yani güzel düşünceni başlat. Hep olumlu düşün, senin düşüncen yaratım ile başlar güne. Tek yapman gereken, içine yönel, Rabbinle bir ol, izdivaya çekil, günlük beş dakika bile olsa nefesini dinle. Derin burnundan nefes al, yavaşça ver. kırk gün bunu yap. Sadece kendini dinle, bu izdivaya çekilmeniz lazım. Sükunetle, inançla Rabbimin huzuruna gel. Kur'an'ın ilk emri oku, kendini oku, sır içinde gizli. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, sevgiyle, ışıkla kalın canlar.